İyisinizdir. Bugün size e, telefonda nasıl e, tişört yapılır onu size göstereceğim. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdiden like atmayı unutmayın ve abone de olun. Şimdiden takipçilerimi öpüyorum. <laughs> Öpüyorum sizi. Canım takipçilerim. Zaten en fazla kırk beş takipçim falan vardır yani. kırk dört mü kırk beş mi öyle bir şeydi. Evet, buraya üç noktaya tıklıyorsunuz. Şuraya arkadaşlar. Ee, burada e, şu create var. Create'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada bu ekran kaydediciyi size öneririm bu arada. Mobizen yazarsanız çıkıyor. Direkt zaten profil de böyle olacak uygulamanın. Evet. Şu creator yazan şu şeye basıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Dashboard'a basıyorsunuz. İlk başta görünen dashboard. Evet, çıkıyor. Yükleniyor bir dakika. Çevirin. Burada Avatar Items yazıyor arkadaşlar. Avatar Items'a tıklıyorsunuz. Zaten burada direkt tişört hazır olacak. Burada klasik tişört yazıyordur. Böyle şey, oraya klasik tişört yapmanıza gerek yok. Upload'a basıyorsunuz. <clears throat> Sonra buraya her işte mesela böyle mesela B T S yazıyor. Bunu seçeceksiniz değil mi? Alıyorsunuz. Evet, geldi. Upload yazıyor arkadaşlar. Upload'a basıyorsunuz ve tişörtünüzü yapıyorsunuz. Ama hesabınızın Robux'suz olması lazım. Ben şu an yan hesabım, Robux'suz yan hesabımdan yaptım bunu. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri muah diye öpüyorum. Takipçim olmayan kişileri de öpüyorum. Onlar da yine güzel kalpli insanlardır. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere aşklarım. Bay bay. Canım pankeklerim.